Tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birinci oyunumuz bu. Burada böyle bakın ok atıyoruz düşmanlarımızı. Arkadaşlar bakın çok eskiden herkes birbirinin karşısına saldırırdı oklarla. O zamanlar ev yoktu arkadaşlar. Sadece kalelere saldırıyorlardı. Ve onların kalelerini ele geçirmeye çalışıyorlardı. Bizim şu an tekli kalemiz var. Yani zaten oyunun sonuna kadar bizim tekli kalemiz olacak. Ben bunu arada bir oynuyordum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın öldürüyorum. Ama geri oklar gelmeye devam ediyor. Üstünden tekrar geçiyor. Aa! Yok biraz daha üstte, biraz daha. En üsttekilere bomba atacağım ama arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şu siyah yer bizim daha demin attığımız yer. Ama yani ona göre atmamız lazım. Tamam şimdi biraz daha alta yapmak lazım. O sefer de çok yüksek oldu galiba. Abo! Büyük oklar atıyorlar. Şuradan olur hadi. Evet. Aa ölsene. Heh. Aa bazılarımız öldü. Yes, yendik arkadaşlar. Tekrar devam ediyor. Hı. Arkadaşlar bu oyunumuza verildi. Şimdi öbür oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar sıradaki oyunumuz Brawl Stars. Arkadaşlar şimdi bir çift hesaplaşma oynayalım. Hangi karakter olsun? Hmm, hangi karakter olsun hadi? Emz'in yanını çıkarmıştım. Bütün paramı Emz'e veriyorum ben. dört seviye. altı seviyede bırakacağım. Hah, tamam altı oldu yeter. Zaten param da bitti. Ay Emz'e seçmedim. Seç. Arkadaşlar Emz'e ilk defa oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Eymen'le ne zaman video gelecek diye sormayın arkadaşlar. Çok minicik bir zaman kaldım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tura girdik arkadaşlar. Çift hesaplaşma oynayacağız. Aa, ikimiz de Emziz. Arkadaşlar ikimiz de Emz çıktık. Böyle bir şey mi Emz ya? Neyse. Şuradan birinin loot'unu alak. De. Al, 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 al. Of, orada biri var, orada biri var. Bak, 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 onu da ben kestim. Lan herkesi ben kesiyorum. Böyle olmaz. Tamam arkadaşlar. Gel lan, gel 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 gel. Ben sekiz seviyorum, sen on bir, sen ne olur. Hop. Allah işte böyle keseriz. Evet arkadaşlar, son bir tur daha oynayalım.
Wrapped up in herself. Hashtag haters.
Evet arkadaşlar, şimdi burada ücretsiz bir şey varmış. Onu da alalım. Sonra devam edelim. Arkadaşlar bunlar ne işe yarıyor ya? Önemsemeyip alıyorum ama belki iyi bir şeydir diye. Neyse. Hmm, görev var mı lan? Bakalım bir. Emze yeni bir görev. Emze yeni bir görev. Heh. beş savaş kazan. Arkadaşlar hadi lan bu beş savaş kazanı yapalım. Çift hesaplaşma oynayalım. dört savaş kalmış arkadaşlar. dört savaş daha kazanalım, bitiyor. Hadi bakalım. Bak yanındaki bu sefer Lou.
I'm only here for the trophies.
Aa, Max var. Max'i yapamam ben. Max, Max çıkarsa ben bunun yerine geçerim. Lan kutu yok. Ne yapalım artık, birilerinden çalacağız. Habab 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 sınıfındayız. Anam. Öldüm. Ya üçüncü olduk ya. Ha, dördüncü müyüz? Tekrar oyna diyeceğim ben. Oh be, Lou gitti. Ha, Lou muydu adı arkadaşlar? Neydi ya?
Ya, Lou değil evet. Lou başka şeydi arkadaşlar. Onu ben öldürmem. Yok yok.
Powered. About this.
En azından güzel bir. Hoş ikili alalım. Koş. Koş. Bizim bu. Bizim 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 bizim. Haba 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 haba. Bunlar da oo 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 çok var burada. Çok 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 çok. Al al al. Bunu da bunu da. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz şu an. Ha, gel buraya gel gel gel. Al sana. Şurada bir tane daha var. Şurada bir tane daha var. Şurada bir tane. Oh gel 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 gel. Ben buradan gideceğim. Aa, adam kesti bile. Bu gerçek oyuncu mu ne lan? Aha bu bak yandık yandık. Ateş! Ha yok ha, kaç! Bunun atma yöntemini biliyorum. Hızlı olmamız lazım. Arkadaşı da orada. Allah'ın. Yes! İşte bu. Şimdi üç savaş kaldı.
Hashtag winning.
Bak bu güzel oynuyor. Evet arkadaşlar şu görevi tamamlayalım.
I'm so overpowered. About this.
Hadi bakalım Emze güzelmiş arkadaşlar. Bak orada bir tane loot var ikili. Git lan git git. Hehehehe ben burada kutu kasacağım. Anam geberdim. Kes onu. Kes onu. Arkadaşlar üçüncü olduk. Aa yine kazandık. Tekrar oyna. Evet tekrar oyna. Bundan sonra bir maç daha oynayalım arkadaşlar. Bundan sonra videomuz bitsin.
Bu, bu sefer bu, bu sefer ikinci falan olacağız arkadaşlar. Orada bir karakter gördüm çünkü onu öldürmek neredeyse imkansız. Kaç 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 kaç. Biz loot alacağız, loot. Şunları gebertelim. Hayır. En güçlü karakter geldi. Sıkıştık. Lan kaç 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 kaç. O hayal etme neyse ya. Gel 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 gel. Sen gel bir gel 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 gel. Hoppala. Şimdi gebereceğim.
Time for a detox.
Orada da var, orada. Al şunları. Al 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 al. Al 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 al. Hmm. Onu da kestim. Ki üçüncü olduk arkadaşlar. Ama yine kazanıyoruz. Tekrar oyna diyeyim. Bundan sonra bitiyor arkadaşlar. Hadi ya bu... Ya yine aynı karakter yine var. Ben o karakteri gördüm mü kaçarım aga. Kaçarım vallahi bak. Burası insanlara ki sen öbürüne git. Bunu ben alacağım. Anam. Lan, lan ya ayıp değil mi ya? İkiye bir. Tekrar oyun arkadaşlar. O görevi tamamlayacağım. İnat ettim, ben o görevi tamamlayacağım. Yo, ben ikisi tutamaz. Bu sefer çok da iyi kişiler yok henüz.
Someone here unfollow me?
Hadi lan bu sefer ya üçüncü ya da birinci veya ikinci olmak istiyorum. Üçüncü veya onun altı. Arkadaşlar bunun mermisi hemen bitiyor ya. E siz orada kavga yapın. Ben şurada sakin sakin loot toplayacağım. Hayır. Takım arkadaşım. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu işi kaça kaça bitireceğim. Allah'ın sana. Hadi ölme. Öl. Öl. Üçüncü olduk. Yes. Şimdi ben devam diyeceğim.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Evet arkadaşlar, şunu da açalım. Alalım paramızı. Arkadaşlar bir şey, bir de bir şey demek istiyorum arkadaşlar size. Arkadaşlar oyunda e, herkesin moralini bozan bir şey oldu. Aslında ben de artık sık sık oynamıyorum. Çünkü moralini bozan herkese bir şey oldu. Arkadaşlar bu güç puanlarıyla karakterler çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ama artık oyundan kutular kaldırıldı arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Kutular kaldırıldı. Artık biz bunları kazandıkça, buradan şu sarı yerden buradan görevleri yaptıkça bunlar açtıkça gördüğünüz doksan beşlik şey var ya arkadaşlar. Mesela benim bunu almam için daha sıfır almışım. Çünkü ben daha yeni evimizi çıkardım arkadaşlar bunun sayesinde. Kutular kaldırıldı. Artık kutulardan şans falan yok. Artık kutu yerine o güç puanlarını veriyorlar arkadaşlar. Maalesef. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ve bu videoya tam böyle iki yüz beğeni gelirse tabletimi size tanıtıyorum arkadaşlar. Tabletimi size bütün oyunları göstereceğim. Hani bazılarını göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü vaktimizi az. Evet arkadaşlar, neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olun. Ve hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.